Herkese selamlar. Bugün eşimin, oğlumun ve benim el heykelini yapacağız. Bu bizde Uygar 1 yaşından beri var aslında. Ama 6 aydır ertele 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 Uygar'ın 1,5 yaşına denk getirebildik. Şimdi bu kiti hazırlayacağız. İçinin çıkan şeyler alçı, şu ne bunun adı? Rainbow. İşte şundan. Bu aslında ağız kalıbı çıkarmak için olan şeymiş. Her neyse.
Diş kalıbı çıkarmak için.
Diş kalıbı çıkarmak için. Bir de şöyle bir içinden çıktı. Bu bunun içindeydi. Böyleydi. Bunu yapacağız. Az önce kaça kaç hesaplamamız gerektiğini konuşurken eşim bir atar yaptı. Atarlandı Gülistan. Sen hazırla, ben karışmıyorum dedi. Bıraktı gitti. 20 mililitreye 20 mililitreye 9 gram. 9 grama Allah'ım oğlum. Oğlum gel buraya, hadi gel beraber yapalım. Gel.
Ne?
Paşa az önce kameraya saldırdıydı. Ah ah kurcala. 20 mililitreye 9 grama 20 mililitre. İçler dışlar yaptı. 900 bilmem kaçlı bir şeyler çıkardı. Biz de onu 1 litre yapacağız işte. 1 litreden biraz az.
Ne ya ama 1 litre su, su, su.
Gelsin atarlı Gülistan. 1 litreden biraz az su koyacağız. Sonra bunu komple karıştıracağız. 45 saniye karıştırmamız gerekiyormuş. 2 dakikada bunun içinde tutacağız.
2 dakika.
2 dakika tutmaya çalışacağız artık.
Hep birlikte.
Hep birlikte, üçümüz beraber.
Hep birlikte. 2 dakika tutacağız.
Nasıl tutabildiğimiz kadar. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız? Tut oğlum.
Bak.
Dur, tut.
Evet. Bak sağ el. Sen nişanlı nişanlı mı geziyorsun dışarıda?
Eh. <laughs> Evet, tut. Tut oğlum.
Gel oğlum. Ha, şu elini.
Onu mu alacaksın?
Şöyle aynen.
He, hadi bakalım.
Nasıl tutacağız bu çocuğu bilmiyorum.
Hadi.
Böyle içine sokacağız. Gel bir deneme yapalım. Gel. Babası tut.
Hadi oğlum. Hadi. Aa!
Dur.
Au!
Dur.
Aa!
Böyle. Böyle tutacağız. Bağırta bağırta. Alım anne. Hadi karıştıralım, yapalım. Bir de ellerimize krem sürmemiz lazımmış. Böyle biraz yağlı olması lazım. Onu yapalım biz. Hadi gel.
Ha, 1 litre suyumuzu döküyoruz. Bakalım. Sen de öyle hesapladın değil mi?
Evet ama hemen hazır olalım biz Uygar'la.
Yalnız bizim elimiz bunda derinde kalmaz ki. Nasıl yapacağız?
Bakayım. O dolunca karışınca daha derin olur herhalde.
Olmaz.
Olmazsa tek Uygar'ı sokarız.
Az daha su ekleyelim bari.
Ama oranı var. Ayrana biraz daha su koysan ne olur?
Ayran olur.
Olmaz, sulu ayran olur, bir şeyler olur.
Çok az yalnız, ben söyleyeyim bak. Elimiz buna girdi mi böyle kalacak.
Bak benimki de girecek.
Uygar'ın kadar girecek artacak. Ya bir de o girecek artacak o ya. Sen koy. Yalnız tavuğu da hemen yakalaman lazım sen karıştırırken.
Yakalaman lazım, yanında olman lazım.
Tavuk. Kaçma. Sulu köfte.
Bunu nasıl açıyorlar ya?
Kremimizi de sürmedik. Uygar gel krem sürelim. Bol bol oğluma da sen de sür. Karıştırmadan önce bence sür. Krem sür. Gel oğlum.
Krem de hemen kuruyor arkadaş.
Olsun.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu çok ya.
Ay şimdi de çok suyu arttırmadın değil mi?
Of.
Bol.
Arttırmış gibi miyim? Hani bu uçmuyordu.
Bir şey serelim dediydim ben sana ama.
Uçmuyor falan yazıyor bunda.
Öf.
Ya duman olmuyor yazıyor. Allah.
Hadi karıştır.
Bırak bir.
Geliyorum, tavuğu yakalıyorum. Hadi anne. Bap bap. Hadi paşa. Gel. Rengi şey atmaya başladı. Gel.
Öyle mi oluyormuş?
Aha, böyle. Dur bu elini mi yapsak? Saçım gelecek. Bu elini yapayım. Hadi.
Hadi.
Bu el. Hadi annem. Hadi gel. Hadi. Hadi rengi attı.
Hadi.
Oho hadi.
Hadi bir daha.
Dur annem.
Sıkıştır.
<laughs> Anneciğim. Hoppa. Bu rengi döndüğünde olmuştu zaten. Son hali bu. Eşimin eli her yeri kaplamış. Oğluşumun şurada minicik bir eli gözüküyor. Yalnız tüm ayrıntılar belli. Mesela şurası buruşmuş, buruşuk buruşuk. Çok güzel oldu. Güzel bir anı oldu. Ama bence bir tane daha alıp Uygar'ın, sadece Uygar'ın bir elini bir de ayağını yapsak harika olacak. Böyle. Böyleymiş.
Biz bundan birkaç seri yaparız ya.
Oğlum oğlum yapalım. Pek hoşuma gitti.
Aynen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.